Hoppala, nereden çıktı bu böyle? Ne yaptıysan?
Günaydın, günaydın dedesi, babaannesi.
Günaydın babacığım.
Baba.
Ki, aa, ne oldu ya?
Aa, bugün resitalimiz var, size ne oldu?
İşte aksilik oldu, biz bu resitale katılamayacağız. Siz yapın, babanız iyi değil.
Geçmiş olsun, ne oldu ki?
Acaba dün içtiğiniz şey mi dokundu size?
Ne içti be?
O limonata değil miydi kızım?
Ay yok canım, ne limonatası? Aloe veralı özel bir kürdü. Ben içine hatta Tufan'ın ilaçlarını falan da koymuştum.
Ah,
Tamam, tamam ben şimdi, benim telefon nerede? Ben hemen hemşireyi arıyorum.
Ha?
Alinda'yı odaya geri sokun, evet dede aksırıyor tıksırıyor, mikrop bulaşır. Evet, inmeyin siz aşağı, şimdi biz peri tozu göndereceğiz dedemize. Hadi Alinda'cığım, Alinda kuşum peri tozu gönder dedene. Hadi Tufan sen de yardım et.
Aa geliyor bak ne kadar güzel.
Aferin Seda, boş durma, at peri tozunu.
Başımdan sallamayın ya. İstemiyorum Allah aşkına.
Oh ne güzel iyileşti.
Evet. Hadi puf, hadi puf dedesi.
Sallamayın şunları kafamda Allah aşkına ya.
Delirdiniz mi? Ne yapıyorsunuz adama?
Ama iyi geldi bak.
Hadi oradan.
Böyle yapıyor ya.
Alinda peri tozuyla iyileştirdi dedesini.
Çağırdım hemşireyi, gelecek şimdi.
Asu. O hemşireyi tekrar ara, yanına sedatif verir, sakinleştirici bir şey almadan gelmesin.
Tamam, tamam.
Kafayı yiyeceğim hadi.
Tecrübelidir o. Getirir ne? Ne yapıyorsun ya, öğürüyorsun böyle yüzüme yüzüme. Aa, biraz da sen hastalık hastası mısın desin. Toparlan biraz.